İyi günler hocalarım. Bugün sizlere Sünnetin Kur'an'ı tefsirinden bahsedeceğim. Konuyu anlatırken Ö S Y M bize bu konuyu nasıl sormuş, çıkmış sorular nasıl, bunlardan da bahsetmeye çalışacağım. O zaman hemen konumuza başlayalım. Sünnetin Kur'an'ı tefsiri dört şekilde oluyor. Mücmelin tebyini, mübhemin tafsili, mutlakın takyidi ve müşkilin tavzihi şeklinde. İlkine bakalım. Mücmelin tebyini dedik. Şimdi mücmelin tebyini, mücmel ne demektir? Mücmel, kendisinden ne kastedildiği anlaşılamayacak derecede kapalı olan ayeti diyoruz mücmel. Anlaşılması için kesinlikle bir ek beyana ihtiyaç duyuyoruz. Kader, kıyamet, yaratılış, gayb, gayb gibi konular mücmelin tebyinine girer. Şimdi örneğimize bakalım. Namazın emredilmesi ait, hatta bu iki bin yirmi dört D H B T iki ön lisansta çıkmış bir soru. Namazın emredilmesi. Ayetlerde namazın vakitleri, rekat sayıları ve benzeri konularla ilgili bilgi yoktur. Hazreti Muhammed beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız siz de öyle namaz kılın buyur, buyurarak söz konusu kapalılığı gidermiştir. Burada namazın emredilmesi ayeti. Şimdi biz namazın nasıl kılınacağını, rekat sayısını vesaire biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Hazreti Muhammed nasıl buyuruyor? Diyor ki beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız siz de öyle namaz kılın. Burada kapalı olan namazın emresi namazı bize açıklıyor. Yani kapalı ifadenin açıklanmasına biz mücmelin tebyini diyoruz. Hatta bu namazın emredilmesi e, ayeti iki bin yirmi dörtte çıkmıştı diyoruz. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Hayır. Bilakis onların işlemekte oldukları kötülükler kalplerini paslandırmıştır. Mutaffifin on dördüncü ayette geçiyor. Şimdi kalplerin paslanması ne demektir? Biz bunu akılla idrak edemiyoruz. Yani kalplerin paslanması nasıl olacak bilemiyoruz. Kalp paslanmasını Peygamberimiz nasıl, nasıl açıklıyor? Günahlar yüzünden olacağını açıklıyor. Yine biz bunu bilemediğimiz için ve Peygamber Efendimiz de buna bir açıklık getirdiği için bu mücmelin tebyinine girer diyoruz. Diğer bir örneğimize bakacak olursak, andolsun ki biz sana tekrarlanan yediği ve şu büyük Kur'an'ı verdik. Hicr seksen yedinci ayette geçiyor. Şimdi tekrarlanan yedi nedir? Biz bunu akılla düşündüğümüzde bulamıyoruz. Peygamber Efendimiz diyor ki bunu açıklık getiriyor. Diyor ki bu Fatiha suresi olarak bunu açıklıyor. E, kapalı olan bir ayeti Peygamber Efendimiz açıklığa kavuşturuyor. Biz buna mücmelin tebyini diyoruz. Şimdi ikincisine bakacak olursak müphemin tafsili diyoruz. Peki e, burada müphem yani yarı kapalı belirsiz ifadenin açıklanması şeklinde düşünebilirsiniz. Müphem lafızlar anlam bakımından bir belirsizliği ve anlaşılmazlığı ifade etmektedir. Kur'an-ı Kerim'deki kişi, olay veya yer isimleri çoğu kez açık olarak dile getirilmemiş. Bunlardan bahsedilirken ismi işaret, ismi mevsul, Zamir, cins isimleri, belirsiz zaman ve mekan zarfları kullanılmıştır. Zaten sorularda bazı e, çıkmış sorulara baktığımızda diyor ki e, şurayı bize veriyor. İsmi, ismi işaret, ismi mevsul, zamir kullanılıyor. Bu hangisine girer şeklinde soruda e, açıklama kısmında bu verilerek hangisidir şeklinde soruluyor. Bu müphemdir. Yani müphemde kesinlikle bir ismi işaret, ismi mevsul, zamir, cins isimleri, belirsiz zaman ve mekan zarfları kullanılacak. Eğer bunlar kullanılıyorsa bu müphemdir. Şimdi örneğimize bakalım. iki bin yirmi bir Ö A B T'de çıkmış bir soru. Namazlara özellikle diyor orta namaza devam edin. Bakara iki yüz seksen üçüncü ayeti. Burada orta namazdan kastedilen nedir? Yani burada bir belirsizlik var. Burada diyor ki Peygamber Efendimiz orta namaz ikindi namazıdır şeklinde bu yarı belirsiz ifadeyi bize açıklıyor. Müphem, müphemiyeti ortadan kaldırıyor. Burada ne demiştik? Orta namaz. Burada bir tamlama var. Yani kesinlikle e, çıkmış sorulara baktığımızda bunları, şunları şeklinde ayetler veriliyor. Yani ismi işaret, ismi mevsul, zamirler kullanılıyor. Bunlara, şunlara bir tamlamalar varsa kesinlikle bu müphemdir diyoruz. Şimdi mutlakın takyidine bakacak olursak. Mutlak geniş bir ifade. Takyit demek yani belirginleştirme. Geniş anlam ifade eden bir lafzın başka bir niteleme ile belirginleştirilmesidir. Şimdi örneğimize bakalım. Yine iki bin yirmi iki e, M B S T S'de çıkmış bir sorudur. Diyor ki e, ayette, Müzzemmil yirminci ayette artık Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Şimdi kolayımıza geleni. Benim kolayıma farklı gelebilir, senin kolayına gelen şey farklı olabilir. Peygamber Efendimiz de bunu açıklıyor. Diyor ki Fatihasız namaz olmaz hadisi geniş anlamı belirginleştir-, belir-, belirginleştiriyor ve diyor ki namazda farz olan kıraatin Fatiha suresi olduğunu gösteriyor. Şimdi kolayınıza gelen derken birçok şey kapsayabilir, kapsayabilir. Ama Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Bunu belirginleştiriyor. Diyor ki Fatiha suresi. Yani geniş anlam ifade eden bir şeyi belirginleştiriyor. O zaman biz buna mutlakın takyidi diyoruz. Mesela diğer bir örneğimize bakacak olursak. Hırsızlık yapan erkek ve kadının yaptıklarına karşı ellerini kesin ayeti var. Maide otuz sekizinci ayet. Şimdi burada hangi el nereden kesilecek gibi ifadeleri Peygamber Efendimiz belirginleştiriyor. Çünkü evet ellerini kesin ama hangi eli nereden keseceğiz bilemiyoruz. Geniş bir anlam ifade ediyor. Peygamber Efendimiz diyor ki sağ elin bilekten kesilmesi gerektiğini söylüyor. Yani geniş bir anlam ifade eden bir şeyi daraltıyor, belirginleştiriyor ve sağ elin bilekten kesilmesi gerektiğini söylüyor. Biz bu geniş ifade eden şeyin belirginleştirilmesine mutlakın takyidi diyoruz.
Ve sonuncuya bakacak olursak ne dedik? Müşkilin tavzihi. Kur'an'ın ihtilaf ve tezat gibi görünen hususlarını Peygamberimizin açıklığa kavuşturmasıdır. Şimdi örneğimize bakalım. Meryem suresi yetmiş birinci ayetti. İçinizden oraya yani cehenneme girmeyecek hiç kimse yoktur. Bu Rabbin üzerine almış olduğu kesinleşmiş bir hükümdür. Şimdi burada istisnasız herkesin e, cehenneme gireceği belirtilmekte. Birçok ayette ise diyor ki Allah inanan ve iyi işler yapanları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacaktır. Şimdi bu ilk, bakı-, ilk bakışta bir çelişki gibi görünüyor değil mi hocalarım? Ancak Peygamberimiz bunu cehennem müminlere serin olacak şeklinde açıklıyor. Yani e, tezat gibi görünen bir ayeti Peygamber Efendimizin açıklığa kavuşturmasına biz müşkilin tavzihi diyoruz. Şimdi özetleyecek olursak tekrar bakalım. Müphemin tebyini demiştim. Müphemde kesinlikle biz akılla bunu bilemiyoruz. Ne kadar düşünürsek de düşünelim, biz bunu akılla idrak edemiyorsak, yani tamamen kapalı bir ifade varsa biz buna mücmelin tebyini diyoruz. Peygamber Efendimizin bunu açıklığa kavuşturmasıdır. Ee, eğer ne demiştik? Yarı kapalı bir ifade varsa müphemin tafsili zaten sorularda size kesinlikle şunu veriyor. Ee, sorulara baktığımızda çıkmış sorulara, bunlara, şunlara, onlara, yani ismi işaret, ismi mevsul, zamir, cins isimler vesaire varsa kesinlikle bunlara diyeceksiniz ki müphemdir. Eğer ayetlerde dediğim gibi burası çok önemli. Eğer burayı anlarsanız buna bu tip e, ayetlerde bunlar varsa kesinlikle müphemin tafsili diyoruz. Mutlakın takyidi neydi? Geniş bir ifadenin daraltılması, yani belirginleştirilmesiydi. Müşkilin tavzihinde ise müşkil zaten. Tezat gibi görünen hususları Peygamberimizin açıklığa kavuşturmasıdır diyoruz. Evet hocalarım, anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun.